Evet arkadaşlar, yılmadım usanmadım, yine hardcore oynuyorum. Bu sefer mağaraya girmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Direkt ev yapacağım. Kazma falan yapacağım. Öyle aşağıya doğru kazacağım. Merdiven şeklinde. Rahat rahat ya. O ne ya? Öbür türlü yok yine madene, yok onu yap, yok bunu yap. Valla ters. Evi topraktan yapacağım. Hızlı olabilmem için. Tamam, hemen şey yapalım. Bir şey daha yeter herhalde. Bu da, bu da, bu da, bu da. Tamam. Düz bir yer. Boş bir yer var mı? Şu kumların olduğu yere çok güzel ev yapılır. Allah, canım bayağı gitti. Ama inşallah sıkıntı yok.
Allah. Şu domuzu bir indirelim. Poseidon çıkmaz işte karşıma. <laughs> O mızraklı adam öldürmüştü geçen beni. Ama aynen burada boğulmuş tehlikesi var. Ama sıkıntı yok ya. Kaplumbağa olduğu yerden zarar gelmez değil mi kaplumbağa? Senin adın Tosi. Hemen şunu öldürelim. Ben öldürmezsem tilkiler öldürecek zaten. Bu kurtlar kaldırılmamış mıydı oyundan ya? Neyse. Tosi koş Tosi. Bir yerlerine bir yerlerine vurup koş. Allah boğulmuş var hemen. Geldi. Acil bir yaratık farmı yapmam lazım. Sonraki bölümlerde yapacağım. Allah inek. Mü mü. Çiftlik kursaydım çok iyi olacaktı ama kim çiftlik kurmuş ki ben kuracağım.
Bir tane kömür yapsam yeter. Tosi gel eve gel, eve gel. Tosi koş. Koş eve koş Tosi. Tosi Pumba. Uppa cuppa. Uppa cuppa. Koş. Tosi koş. Kaçma Tosi. Sen artık benimsin. Kaçamazsın. Bu da Tosi ama Tosi yer yapayım ya. Girip çıksın. Çık. Çık lan. Çıkmıyorsun tamam, artık yer kapandı. Allah 5 tane olmuş, ben bir tane yeter dedim. Neyse, ne kadar kömür o kadar meşale. Hem bir de bunu yapsam daha güzel olacak. Çünkü bir tane meşale yerine hem sonsuz şey ya, et pişirme. Bir kapı yapalım ya. Değil mi? Bir kapı yapalım. Kapısı bir olur mu hiç? 3 kapılı. Ne tarafta kapı olduğunu şaşırdım.
Anneciğim al bakalım. Hadi çekil bakalım.
Ha, alayım tamam. Çekil. Yardım edeyim mi? Ben yapıyorum.
Hayır.
Yok bir şey.
Aşağı in.
Ya şurada küçük odada bulsam olur mu?
Orası sıcak ya.
Bir şey olmaz ya. Serdim demin de sıcak sıcak bir şey kaldı. Evet arkadaşlar, annem geldi. Bir de ben kapıyı kapattım falan şaşırdım. Bu arkadaşlar. Üç kapılı evimde. Biftek yiyoruz. Madene gireyim bari. Bu video çok uzun olacak ben madene girersem. Videoyu kapatayım öyle madene yeni videoda gireyim.
İçin İstanbul'a geliyor. Bunlar işin estetik boyutu. Sağlık boyutu ise çok daha büyük ve çok daha önemli.